Merhaba, ben İsmet Canevin, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Özel betonlar dersimizin yüksek sıcaklığa dayanıklı beton konusuyla alakalı bir sunumum var. Yüksek sıcaklığa dayanıklı betonun tanımı. Yüksek sıcaklığa dayanıklı beton, yüksek sıcaklık ortamlarında mukavemetini koruyabilen ve yapısal bütünlüğünü sağlayabilen özel bir beton çeşididir. Geleneksel betonlardan farklı olarak yüksek sıcaklıklarda meydana gelen termal genleşme, termal şoklar ve kimyasal reaksiyonlar gibi etkilere karşı direnç gösterir. Bu özellikleri sayesinde yüksek sıcaklığa dayanıklı beton çeşitli endüstriyel uygulamalar, enerji santralleri, fırınlar, yüksek fırınlar, yanardağlara yakın bölgeler ve uzay araştırmaları gibi alanlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Yüksek sıcaklığa dayanıklı betonun örnek resimlerinden bir tanesi. Yüksek sıcaklığa dayanıklı betonun tarihçesi, kullanımı 20. yüzyılın başlarına dayanmaktadır. İlk olarak metal eritme ve dökme endüstrisinde yüksek sıcaklık dayanımı gerektiren uygulamalarda kullanılmaya başlanmıştır. Daha sonra nükleer enerji endüstrisinin gelişimiyle birlikte nükleer reaktörlerin yüksek sıcaklık ve radyasyon etkilerine dayanabilecek betonlara ihtiyaç duyulmuştur. Bu ihtiyaç yüksek sıcaklığa dayanıklı beton teknolojisinin hızla gelişmesine yol açmıştır. Yüksek sıcaklığa dayanıklı betonun üretim şekline gelecek olursak yerleştirme ve sıkıştırma aşaması, geleneksel betonda olduğu gibi yüksek sıcaklığa dayanıklı ve refrakter betonun yerleştirilmesi de çok önemlidir. Geleneksel betonun yerleştirilmesinde ihtiyaç duyulanların dışında herhangi bir donanıma veya beceriye ihtiyaç yoktur. Kullanılan kalıplar aynıdır ancak kalıp ölçülerine özen gösterilmelidir. Betonun veya harcın karışım oranlarına dikkat edilmelidir. İkincisi kür. Ceçli çimentonun kullanıldığı betonlar için uygun kür koşullarının sağlanmasına azami önem gösterilmelidir. Zayıf kür beton yüzeyinin tozlu ve zayıf olmasına ve kullanımda göçmelere sebep olabilir. Kür aşamasında amaç betondaki nemin korunarak hidratasyonun tamamlanmasını sağlamaktır. Ani dayanım kazanması ve yüksek hidratasyon ısısı saç betonlarının yerleştirildikten 3-4 saat sonra kürünün başlatılmasını ve 24 saat devam etmesini gerektirmektedir. Üçüncüsü kurutma ve yakma. Kürden sonra betonda halen önemli ölçüde su bulunmaktadır. Yangında dağılmaya ve parça atmaya sebebiyet vermemesi için betonda önceden ısıtılmalı ve bu su betondan uzaklaştırılmalıdır. Betonun hizmete sunulmadan önceki kurutma süresi çok önemlidir. Yüksek sıcaklığa maruz kalmadan önce doğal kurutma veya 100 santigrat derece sıcaklığa maruz bırakarak betonun kurutulmasında serbest suyun olabildiğince uzaklaştırılması önerilir. Kurutmadan sonra beton 100 ila 350 santigrat dereceye maruz kaldığında hidratasyon suyu betondan uzaklaşır. Bu su hidrate olmuş çimentodaki bağlı sudur ve kurutma aşamasında betondan uzaklaşmaz. Isıtma programı ilk yakma olayında çok önemlidir. Bu program betonun kalınlığına, tipine ve uygulama yerine göre değişir. Programda beton saatte 150 santigrat derece hızla ısıtılmalı ve sıcaklık 500 santigrat dereceye ulaştığında Bu sıcaklıktaki 6 saat bekletilmelidir. Daha sonra beton hizmet vereceği sıcaklığa kadar ısıtılmaya devam edilir. Kalınlığı 100 mm'den fazla olan kesitlerin farklı sıcaklıklarda tutulması önerilir. Eğer uygun kurutma ve yakma koşulları sağlanamıyorsa veya kesit kalınlıkları çok büyükse, yani 500 mm'den daha büyükse suyun betondan uzaklaştırılması için gerekli koşullar sağlanmalıdır. Bu koşullar boşluklu agrega veya organik lifler kullanılarak sağlanır. Betonun kullanım aşamasında maruz kalacağı sıcaklığa kadarki ilk yakmadan sonra başka özel bir yakma işlemine gerek yoktur. Ancak bu aşamadan sonra beton suya maruz kalmamalı ve tekrar doygun hale gelmemelidir. Dördüncüsü donatı. Yüksek sıcaklığa maruz betondaki çelik donatının durumu göz önüne alınmalıdır. Sıcaklığa dayanıklı veya refrakter betonun maruz kaldığı sıcaklıklarda, yani 300 santigrat derecede betonla çelik arasındaki termal genleşme farkı aderansın azalmasına sebep olur. Daha yüksek sıcaklıklarda özellikle kalın çelik profillerin kullanıldığı durumlarda betonda çatlama ve dağılmalar oluşabilir. Sıcaklık 400 santigrat dereceyi aştığında normal çeliğin çekme dayanımında ani düşüşler başlar. Bu durumda beton içindeki çelik varlığın bir anlamı yoktur. Bu yüzden ek donatıya ihtiyaç duyulabilir. Döşeme betonlarında donatı sıcaklığa maruz kalan yüzeyden olabildiğince uzağa yerleştirilmelidir. Donatının maruz kalacağı sıcaklık 300 santigrat dereceyi geçmemelidir. Hafif çelik hasırlar kullanılabilir. Çelik hasırlar kalıba yerleştirilirken kalıp yüksekliğinin orta noktası üzerine konmamalıdır. Gereklilik halinde ağır sanayi bölgelerinde çelik fiberler kullanılabilir. Paslanmaz çelik fiberler yüksek sıcaklıkta normal çeliğe nazaran daha iyi performans gösterir. Ve beşincisi büzülme ve termal genleşme. İlk yakmadan sonra refrakter betonda çatlakların oluşması olağandır. Bu durum dehidratasyon büzülmesi ve agrega ile çimento arasındaki seramik reaksiyonları sonucudur. Bu çatlaklar beton kullanıma sunulduğunda tekrar ısınmadan dolayı kapanır. İlk yakmadan sonraki termal genleşme soğutma ve ısıtma çevrimi sonrasında geri döner. Oluşan çatlakların dolması önlendiği takdirde çatlak oluşumu herhangi bir probleme yol açmaz. Sonradan oluşacak sıcaklık etkisi çatlakların genişliklerini arttırmaz. Yakmadan sonraki dayanım, normal betonlar ile CEC betonun yakma öncesi dayanım gelişimi benzerdir. Sertleşme betonun prizini almaya başlaması yani 3-4 saatle başlar ve 24 saat sonra nihai dayanımının %90'ına ulaşır. İlk kurutma ve yakma çevrimi esnasında dayanımdaki değişimler serbest ve kimyasal bağlı suyun kaybı ve CEC ile kullanılan agrega arasında gelişen reaksiyonlara bağlıdır. Normal ve LCC betonlarına ait tipik sıcaklık dayanım ilişkisi yandaki şekilde verilmiştir. Normal betonda 500 santigrat derecede çimentodaki hidrolik bağın bozulması nedeniyle dayanım azalmaktadır. Sıcaklık arttığında agrega ile çimento arasındaki seramik bağın başladığı dereceye kadar dayanımdaki azalma düşük seviyede devam etmektedir. Çimento ile agrega arasındaki seramik bağ 900 ile 1200 santigrat derece arasında kullanılan agrega ve çimento türüne bağlı olarak değişir.
Gerçekte bu bağ betonun yumuşama noktasına ulaşıldığında oluşur. Beton dayanımı betonun soğumasına izin verilmeden sıcaklık etkisi altında belirlendiğinde sıcaklık arttıkça kademeli, kademeli olarak azalmaktadır. Ancak deney beton soğutulduktan sonra yapıldığında seramik bağlar teşekkül eder ve dayanım artar. Bağlar teşekkül eder ve dayanım artar. LCC betonlarında sıvı faz oluşumu daha az olduğundan her iki test rejiminde de dayanımlar normal betona göre daha yüksektir. LCC betonları demir ve çelik endüstrisinde yaygın kullanıldığından dolayı yüksek sıcaklıkta daha iyi performans sergiler. Uygulama alanlarına gelecek olursak konut baca kanalları, ocaklar ve bacalar, dökümhane döşemeleri, yangın tatbik alanları, metal endüstrisi, nükleer reaktörler, uzay araştırmaları, yanardağlara yakın bölgeler örnek olarak verilebilir. Sonuç olarak yüksek sıcaklığa dayanıklı beton özel olarak formüle edilmiş malzemelerin karışımından elde edilen ve yüksek sıcaklık ortamlarında mukavemetini koruyabilen bir beton çeşididir. Tarihçesi endüstriyel ihtiyaçlar ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gelişmiştir. Malzemelerin doğru seçimi ve üretim sürecinin dikkatle talep edilmesi yüksek sıcaklığa dayanıklı betonun etkili bir şekilde üretilmesini sağlar. Sunumun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.